Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Azizler, internetlerden, televizyonlardan esinlendiğim, neticede sizinle paylaşmak üzere şu notları elde ettim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Emma ba'd. Rahatsız olduğum konu şu. Allah'la kulun arasına girilmez deniliyor. Mürşide ihtiyaç yoktur denilmekte. Bundan dolayı iyice dinlerseniz çok faydanız olur. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vettebi sebile men enâbe iley. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri mucibi muktazasınca amel etmeyi nasip müyesser eyleye. Bu ayeti kerimede şöyle yorumlanıyor. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Abdurrahman bin Avf, Zübeyir, bunlar iman etmişler. Aralarında oturup konuşurlarken çok sevdikleri Ebu Said Vakkas Hazretlerinin yanına gitmeyi düşünmüşler ve neticede evine varmışlar. Demişler ki biz iman ettik. Yani amentü billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi ve yevmil ahir ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala vel ba'sı ba'del mevt hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühe tabi olduk. Senin de bu şerefe ermenizi istiyoruz derler.
Said Ebi Vakkas bir miktar düşündükten sonra Allah'ın varlığına, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğine, gönderilen bütün peygamberlere ve kitaplara, Hz. Muhammed'e gelen kitaba inandım, iman ettim buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Bunu duyan anası müthiş tepki gösteriyor. Sen anan baban dininden vazgeçiyorsun, Muhammed gibi bir yetime teslim oluyorsun diyor. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bundan sonra yemeyeceğim, içmeyeceğim, seni de ana katili ilan edeceğim. Değilse anan baban dinine dön, yoksa sana bu intikamda intikam edeceğim, intizar edeceğim diyor. Tabii oradaki olanlar birbirlerinin yüzüne bakışınca Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz, gelin Resulullah'a gidelim. <clears throat> Bizim bu halimizi o çözümler diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e durumu arz ediyorlar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de Cebrail aleyhisselamın gelmesini bekliyor. Cebrail aleyhisselam az önce okuduğum ayet-i kerimenin tümünü, biz kısasını okuduk, tümünü getiriyor. Kısaca bu ayet-i kerime bize diyor ki Allah'a inananların yoluna git ve ona tabi ol. Seni kötülüğe sevk edenlerin peşine düşme. Anan da olsa gereğini yapma. Ancak el hizmetinde kusur etme buyruluyor. Bundan anlaşılıyor ki aziz kardeşler, her ferdin bir mürşidi kamile ihtiyacı olduğunu Lokman suresinin 15. ayeti kerimesi bize bildirirken, Cin suresinin 16. ayeti kerimesi de Bismillah ve ellev istegâmû alet tarîkati leyesgaynâhum mâen gadaka. Siz mutlaka Allah'a giden o güzel yolu, Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle o tarikat yolunu takip edin, sizi Hakk'a ulaştıran kişiye intisap edin buyurulmaktadır.
Evet, çok veciz ve kısa anlamı olan bu ayeti kerimenin körü körüne bana ortak koşmak için sizi zor duruma düşenlere itaat etmeyin. Allah'a inananlara uyun. Said Ebi Vakkas radıyallahu anh Efendimiz Allah'tan bu müjdeyi duyunca koşarak annesine geliyor. Anneciğim, ister ye, ister yeme. Ben Allah'ın birliğine, varlığına inandım, iman ettim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. İlk defa İslam dininde toplu olarak bu 7 kişi tarikatı Aliye'ye intisap etmiş oluyorlar. Ondan sonra bütün sahabeye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam karşısına alarak hepsine ayrı ayrı tesbihatlar telkin ediyorlar. Hanımlara gelince İslam tamamen yerleşmiş olmadığından bir kaba su doldurtturuyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz o suya elini batırıyor, hanımlar da batırıyor. Böylelikle onlar da intisap etmiş, inabe etmiş oluyorlar. Rabbimiz Teala ve Tekaddes Hazretleri bu kıymetli yolu devam ettirmeyi nasip müyesser eyle. Efendiler, bu konuyu anlayabildiğiniz kadar o nispette anladınız. O nispette de itikat yönünüzü sağlamlaştırınız. Şayet tereddüde düşerseniz belalarla, musibetlerle karşı karşıya gelirsiniz. Musa Aleyhisselam'a bir adam diyor ki, inanmıyorum senin getirdiklerine, sana da inanmıyorum. Allah olsaydı beni şimdi toprağa batırırdı diyor. O anda toprağa batırıyor, hala gidiyor. Boyu ne kadar uzunsa her gün o nispette toprağın aşağı içine girmekte. Allah'ın bu afattan da cümlemizi koruyup muhafaza eyleye. Evliyaya tabi olmayabilirsin. Fakat evliya değildir veya evliyalık yoktur dersen Peygamber aleyhissalatu vesselamın beddevasına uğrarsın.
Tabi olmasan İslam'da yol alman güçleşir. Belki de daha iyi yol alırsın. Ora Hazreti Allah'ın bileceği bir şey. Fakat Allah'ın gönderdiği, tevatüren evliyalığı bilindiği kişiye söz uzattığın zaman dünyada kendine bir mekan ara. Hazreti Allah hadisi kutsisinde dostuma söz atan bana harp ilan etmiştir. Diğer taraftan evliyayı inkar edene benim bedduam üzerine olsun diyen Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kardeşler, bu kadar acı konuşuldu galiba ama sizin bilginiz olsun, güzel yolunuzda istikamet alasınız diye konuşurken kalbin ilaçlarını söylemek istiyorum. Kalbin 5 ilacı var. Kalbin 5 ilacı var. Düşünerek Kur'an-ı Kerim okumak. Bu kalbi tedavi eder. Sıkıntılarından kurtarır. Hayal kurmaktan, sevdaya düşmekten uzak bırakır. Yüce Allah'a yakınlaşmaya vesile olur. 2, mideyi çok doldurmamak. Vasat şekilde yemek. Aşırıya gitmemek. Çünkü mide çok doldu mu hastalık yapar. Doktor neredesin? Ne diyorsun bu konuya?
Tabii doğru efendim.
Katılıyor musun?
Tabii tabii efendim.
Tamam. Üçüncüsü, gece ibadetine ağırlık vermek. Aleyhissalatü vesselam diyor ki bir rekat olsa gece namazı kıl. Hiç olmasa bir defacık da olsa Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed de. Ya da ki Rabbimizin Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim de. Bu da gece ibadeti sayılır. Seher vaktinde Allah'a yakarmayı unutma. Seher vakti deyince efendiler, imsak saati başlayıp sabah namazı kılma vaktine kadar geçen zamana seher vakti denir. O zaman da Allah'a yalvarmayı unutma sakın.
Yağmur yağarken duadan geri kalma. Mutlaka kar yağarken, yağmur yağarken yapılan dua geçerlidir, geri çevrilmez. Ama hazırlıklı olmak lazım. Boşu boşuna yağmur yağıyor, ben dua edeyim, istiğfar etmemişim, Peygamberin üzerine salatu selam getirmemişim, abdest almamışım, kıbleye yönelmemişim, hançeri boşa sallarsın. Ama kabul eden Allah'tır. İnşallah kabul olur. Rabbimiz kabul ve makbul eyleye. İyi kimselerle otur kalk. Tevbe suresi ayet 119. Ey iman edenler! Allah'tan gereği gibi korkun, sadıklarla beraber olun. Lokman Aleyhisselam oğluna diyor ki, sadıklarla beraber oturmak, semadan yağan yağmur ölü toprağa dirilip de ağaçların, meyvelerin, çimenlerin vesairelerin yeşerdiği gibi olur. Sen de onların içerisinde bulunursan, sen de sadıklar gibi olursun. Onun içinde bir saat oturman, 60 yıllık kabul olunmuş ibadet karşılığıdır. Ey iman edenler! Gereği gibi Allah'tan korkun. İyi kimseleri araştırarak bulun. Tembellik yapmayın. Evet. Kim güzel davranarak kendini Allah'a teslim ederse, gerçekten o en sağlam kulpa yapışmıştır. Rabbimiz cümlemizi o kulpa sağlam yapışıp öyle devam etmeyi nasip müyesser.